Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızın en korkunç oyunu Left dört Dead video serisine devam ediyoruz. Evet, bugün de yeni bir görevimiz var. Allah yardımcımız olsun. Gerçekten belalı bir oyun. Single player'de zorda oynuyoruz. Advanced diyoruz arkadaşlar. Evet, bugün Deadpool'da şöyle birinci bölümde Turnpike'da oynayacağız arkadaşlar. Ve random diyoruz. Artık şansımıza kim çıkarsa karakterimizi rastgele seçtik. Bu arada bu oyunu ilk defa e, bu kanalda izliyorsanız arkadaşlar Left dört Dead ilk videomu kesinlikle izleyin ki oyuna dair bilginiz olsun. Çünkü artık oyunla ilgili bilgi vermiyoruz. Sadece görevleri tamamlıyoruz. Ama şöyle kısaca bir bahsedelim. E, dört tane karakter var. Bunlardan herhangi birini seçebiliyorsunuz. Ve beş çeşit ve yüzlerce zombi ile savaşıyorsunuz arkadaşlar. Normal zombiler var. Kusan şişman zombi var. Üstünüze zıplayan deli bir zombi var.
I heard the military was holding out in Riverside.
Ağlayan kız zombi var ve bir de arkadaşlar dil atan zombi var.
Unless anyone has a better plan, I say we head there.
Bunların dışında bir de canavar var.
Look, we get to Riverside and we'll probably be all right.
Dev bir canavar. Onu da belirtmiş olalım. Evet. Şimdi şuradan bir ekipmanlarımızı alalım. Bugün pompalıyla hareket edeceğim. Counter'daki tuşlarla oynuyoruz arkadaşlar. Yani bütün tuşlar Counter'daki tuşlar. Ekstra bir tuş seçeneği yok. Bu arada pompalı gerçekten bayağı iyi. Wow, kusan geldi. Bu bayağı bir tehlikeli oluyor. Çünkü zombi kusuyor üstünüze.
Reloading!
Evet, tehlikeyi şu anda atlattık.
Reloading.
Oo, dil atan bize dil attı ama arkadaşımız onu vurdu. Yaklaşık kırk metrelik bir dile sahip.
Oh, hell, the bridge is off.
Oo, kusan. Evet, kusmadan patlattık, şanslıyız.
Up here, guys.
Arkadaşlar şuna bakın, kocaman.
I'm reloading.
Evet, bu harita bayağı bir karanlık. Bence en karanlık haritalardan birisi. Bu arada tuhaf sesler geliyor. Oo, zıplayan. Arkadaşlar bu üstünüze zıpladığı zaman çok tehlikeli. Bunu vurmamız lazım. Şöyle bir kapşonlu kıyafeti var. Zaten bağırmasını anlıyorsunuz. Evet, dil atan dil attı şu an. Arkadaşımızı öldürüyor. Hemen müdahale ediyoruz. Dilini kesiyoruz. Bu arada zombiler saldırmaya başladı. Her yerden zombi fırlıyor. Oo. Evet, dil atan bu sefer bizi tuttu. Ama bir türlü beceremiyor. Üç kere deneme yaptı. Üçünde de öldürdük. Farklı farklı kişiler tabii bunlar. Evet, şu belalı yerden bir uzaklaşalım. Bu arada burada yol bitti arkadaşlar yani. Bizim şu yukarıya bir türlü çıkmamız lazım. Şurayı bir deneyelim. Buradan buraya zıplayabilir miyiz acaba? Bir deneyelim şöyle. Maalesef. Evet, atladığımız gibi öldük arkadaşlar. Bakalım nereden başlayacağız?
I heard reports that Riverside held out.
Evet, en baştan başlattı.
Unless anyone has a better plan, I say we head there.
Sounds good to me.
Silah değişikliği yapalım. Ve hızlı bir şekilde saldırıyorum arkadaşlar.
Reloading! Reloading! Reload! Reloading!
Evet, bizim buraya bir türlü geçmemiz lazım. Oo, ormandan zombiler geliyor.
Reloading!
Bu arada kusan zombiydi. Zamanında öldürdüler.
Reloading! No! Reloading!
Bakın burada da dil atan var. Evet, bizim buradan bir türlü geçmemiz lazım arkadaşlar. Yani bir şu ormana bir deneyelim. Oo. Bu arada şu an bizi gebertmeye çalışan bir zıplayan zombi var. Ama tam zamanında öldürüldü. Bu arada arkadaşlar şu anda ölüyoruz ya.
Come on, I got you. You're gonna be okay.
Evet. Şu an sargı yapıyor bize.
Whew.
Şu an kurtulduk ama hala canımız çok düşük.
Thanks.
Ee, bunun için şu ilk yardım çantasını bir kullanalım burada.
Ronnie, use your first aid kit.
Everybody stop a sec. I gotta heal.
Şöyle arkadaşımızla da sargı yapalım. Evet, o da bize yaptı. Evet, buradan kurtulmanın yolunu bulacağız.
Let's get up that ladder.
Şurayı bir deneyelim bakalım. Çok yavaş ilerleyeceğim burada. Ve çevreye bakacağım, silah ya da bir ekipman var mı? Oo. Evet, bir kusma sesi alıyorum. Tam da burada. Çok güzel zamanda öldürdük.
Reloading!
Şuraya bir girelim bence abi. Evet, oyunun en karanlık bölümünü oynuyoruz arkadaşlar. Bu net.
Reloading!
Oo. Bu arada saldırı başladı. Hayır. Siz arkaya bakın, ben öne bakıyorum. Evet, buradan.
Reloading!
Oo. Etraf zombi dolu.
Reloading!
Reloading.
Bu arada çevrede patlatabileceğimiz hiçbir cihaz yok. Tüp falan yok, hiçbir şey yok. Gel gel.
Reloading!
Oo, kusan zombi. Evet, şu anda üstümüze kustu. Görüş alanı hiç yok şu anda arkadaşlar. Yani arkadaşlarımız olmasa orada büyük ihtimalle öldürürlerdi beni. Çünkü kötü yakalandık. Şu an canımız zaten bayağı düştü artık yani son.
Let me patch you up. I know we gotta move, but I gotta heal you.
Evet, şu an bize bir takviye geliyor. Tam zamanda. Bu arada mermimiz son on beş mermimiz kaldı.
Thanks. I owe you a big one.
Bu kötü bir haber.
Through here.
Burada kesin bir tehlike var arkadaşlar. Buraya çok dikkat edeceğiz.
Son sekiz mermi. Yani bir zombi saldırısı olursa büyük ihtimalle ölürüz artık. Aa, dil atan. Bu arada bizim mermimiz bitti arkadaşlar. Pardon, daha bitmemiş. on dört tane varmış. Siz oraya bakarken ben de şu aşağıya bir kolaçan edeyim. Oo, çok güzel.
Molotov.
Molotof var.
Grabbing pills.
İlaç var.
I might need these pills.
Mazot, benzin. Bunu geri almam lazım. Evet, molotof bir tane aldım. Şu ilacımızı bir içelim. Bir güçlenelim. Bir de şu zombilere bir oyun yapalım.
Grenade!
Evet, yanan zombi. Ama hala silah sorununu çözemedik. Ah, ölüyoruz. Kusan zombi geliyor arkadaşlar. Evet, çok güzel gördüm onu.
Reloading!
Yaba yaba du der gibi koşuyor yani. Adam mutluluk duyuyor. Evet, bu arada çok güzel. Süper. Silahımızı bulduk.
Lock the door!
Şimdi şöyle yapalım. Nerede bu arkadaşlarımız? Arkadaşlar gelir misiniz?
Lock the door.
Gel sana biraz takviye yap.
Wait up while I heal.
Close the door, please.
Ah!
Tamamdır. Evet, burada ne yapıyoruz? Var mı bir işlemimiz?
Lock the door. Oh, work!
Evet arkadaşlar, e, bölümü tamamladık. Biz üçüncü olduk. Diğer arkadaşlarımıza göre. Ama bence güzel, zorlu ve korkunç bir bölümdü. Karanlıktı. Buradan devam edeceğiz. Ama bir sonraki videomuzda devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.